Şirketimizin kuruluş hikayesi ve ellilerden başlıyor yani. O zaman işte Denizli, Çalbekirli'de pekmez, üzümün şırasından, incirin şırasından pekmez yapıyorduk. Bunları gidip Kütahya'da, Afyon'da, Konya'da satıyorduk.
Türkiye'de debriyaj sektöründe lider konumda olan, dünyada da bu işi yapan beş firmadan biri. Haliyle bütün Türkiye'deki ana sanayilerle çalışıyoruz. Onun dışında, yurt dışında şu an aktif olarak seksen altı ülkeyle aktif çalışmaktayız.